Doğdunuz, iyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz. Arkadaşlar, nice mutlu senelere. Neyse, sorunsuz bir şekilde bu sefer yaktım arkadaşlar. Hiç beceremiyorum bu işi, korkuyorum. Neyse. Oh. Evet. Şimdi hemen pastamı yemek istiyorum. Şöyle katmanları görmeniz için önce şuradan alayım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çekeyim kendime. Bakın. Bu sefer telefon tutuşum çok iyi değil.
Pasta tıkadı beni yalnız. Güzel ama böyle tıkadı yani. Bir daha alır mıyım, almam. Son kere alacağım. Bazı akşamlar böyle Canım çok çay çekiyor, böyle bir içtikçe içesim geliyor. Şu anda içtiğim çay o şekildeydi. Arkadaşlar şimdi içeri gidip bir tane daha içeceğim arkadaşlar. Hatta içebilirsem 3 içeceğim, o kadar. Bu akşam canım çay çekti. Pasta güzeldi ama bir daha almam ya da <laughs> oğlum sever sanırım büyük bir ihtimal. Oğlum da bir tadına baktı ufacık. Ben hani çok güzel dedi. Başlamadan video şimdi ona bırakacağım. Kendisi artık devamını bitirir. O istedi zaten bu pastayı. Al anne ne olur dedi. Ben de aldım arkadaşlar. Yani bana çok tatlı geldi. Onun için devam ettiremedim arkadaşlar. Bu kadar yiyorum. Bir de kilo aldım yine arkadaşlar. Diş için kilo vermiştim. Çok güzel olmuştum. Herkes kilo vermişsin falan. Yine aldım ya. Gene aldım. Onun için arkadaşlar vermem lazım. Çünkü iş başvuruları falan da yaptığım için, yani çok yapmadım ama yaptığım için hani bu da görsellik de önemli oluyor biliyorsunuz iş başvurusu yaparken yani. Yani çok kilolu bir bayan hani özellikle satış danışmanlığı için pek tercih edilmiyor tabii ki de. Yani onun için ben de zaten biraz da fabrika tarzı bir yere başvurdum. Onların mesela cumartesileri tatil oluyor ya da seni 8 saat falan çalıştırıyor. Ama satış danışmanlığı arkadaşlar 12 saat çalıştıranlar var, 10 saat çalıştıranlar var. Sigortasını ödeyemem diyen var. İşte maaşını asgari ücret veremem diyenler var. Onun için 12 saat çalışıp da bir saat zaten yolda geçireceğim, 1,5 saat yani oğlumu göremiyorum. Onun için şu fabrika tarzı bir yere girmek istiyorum. Çünkü sanki tabii her fabrika için demiyorum ama fabrikaya girerseniz daha böyle hani sigortanız falan ödeniyor diye biliyorum. Hani tam ödüyorlar. İşte tam veriyorlar. En azından asgari ücretinizi veriyorlar arkadaşlar. Yani en kötü yerden için bahsediyorum. Yani hani şey bir fabrika değilse <sighs> bir tane yere başvurdum, bakalım duruma göre başka yerlere de başvuracağım arkadaşlar, haber gelmezse. Bir iki hafta bekleyeyim de diyorum. Ya da başka bir yere de böyle vurasım var ama bana çok uzakta olduğu için vurmak istemiyorum. O da cumartesi pazar tatil diyor ama hafta içi çok uzun saatler oluyor. Bu da benim oğlumu göremeyeceğim anlamına geliyor ama bu gittiğim yerden haber gelse o da cumartesi çalışıyorsun ama işte hani gece vardiyası falan var. Gece vardiyasında kalırsam en azından diyorum gündüzleri oğlumu da görebilirim diye düşünüyorum. Her şey oğlum için. <laughs> Ay ne bileyim, bu evlat çok farklı bir şey arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin. Yani her şeyi onun için çalışıyorsunuz, onun için uğraşıyorsunuz. Yani yaşama sevinciniz bile oluyor. Hayattan vazgeçiyorsunuz. Ya evladım var falan <laughs> diyorsunuz. Yani kötü şeyler geliyor.
Başınıza diyorsunuz ki ya oğlum var falan ya da kızım var, çocuğum var diyorsunuz. Ama keşke bir tane daha olabilseydi ama maalesef olamayacak gibi. Bu konuda da oğlum çok üzülüyor ama. <sighs> Neyse arkadaşlar, bu konulara girmek istemiyorum. Bir de kalp rahatsızlığı olmasaydı tadından yenmezdi arkadaşlar. Onun için böyle şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ondan böyle ayrılmak istemiyorum. <laughs> Niye böyle oldum bilmiyorum. Aslında bu kadar değilim ama insan sonradan sonradan böyle daha çok şey yapıyor. Çocuğun evladına düşüyor herhalde, bilmiyorum. Neyse, size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.